Çok teşekkür ederim.
Sayın Bakanım şimdi asgari ücret netleşti dün itibariyle 11.420 lira.
Evet, hayırlı olsun, hayırlı olsun çerçevede.
Tabii şimdi artık beklenti var memur ve emekli maaşları noktasında. Neler göreceğiz ilerleyen dönemde?
Bununla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığımızla işbirliği halinde çalışıyoruz. İnşallah torba yasada çıkmak üzere çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bürokratlarımız çalışıyor. Hedefimiz torba yasada inşallah her tarafı paydaşları memnun edecek bir sonuca ulaşmak.
Yani enflasyona ezdirmeden değil mi çalışanları en başına?
O ilkemiz çok önemli. İnşallah o doğrultuda çıkacak.
Hı hı.
Bununla ilgili çalışmalarımız sürüyor. Teşekkür ederim bu soru için. Sağ olun.
Var mı başka soru?
En düşük memur maaşının 22.000 TL olması ve emekli aylıklarında yapılacak iyileştirme.
Hı hı. Evet.
Bu
Efendim net mi 22 bin?
zaten Cumhurbaşkanımızın size biliyorsunuz, vakıfsınız bu olaya.
Hı hı. Seçim beyanı.
Evet, yani seçim beyanı olduğu için de değerli arkadaşlar bunu biz torba yasada inşallah sunacağız ve meclis tarafından da kısa sürede geçmesini sağlayacağız.
Meclise ne zaman sevk edilmesini bekleyelim efendim?
Şu an prosedüre bağlı kalmamız lazım ama tatile girmeden Allah nasip ederse çıkarmayı düşünüyoruz.
Temmuz ayı içerisinde, bu da net.
İnşallah yani hayır, meclis tatile girmeden önce diyelim.
Bayramdan önce mi bekleyelim? Bayramdan sonra.
Çünkü önemli bir süreç, çok kişiyi ilgilendiriyor, çalışanlarımızı ilgilendiriyor, emeklilerimizi ilgilendiriyor.
Hı hı.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun Sayın Bakanım.
Sağ olun.
500 lira asgari ücret desteği de torbaya hemen giriyor değil mi?
Bir şey.
Evet, o prosedür, basit bir prosedür. Zaten bürokratlarımız göndermeye başlayacak.
Yok, hiçbir şey yok.
Merhabalar, hayır, sağ olun.
Benim çok geçmem lazım.
Arkadaşlar daha sonra görüşürüz.
Efendim ben bir şey şöyle yani yarınki gelişmelerle ilgili değil.
Açıklama yapmayacağım.
Anayasa Mahkemesi HDP'nin hesaplarını bloke kararını reddederek topu aslında size attı. Geri isteyebilir dedi Hazine ve Maliye Bakanlığı. Bir girişiminiz olacak mı?
İlgili birimlerimiz konuyu çalışıyorlar.
Yani bir adım atılacağı yorumunda bulunabilir miyiz bu açıklamanızdan?
Ben cevap verdim. İlgili birimlerimiz gereken çalışmayı yapıyorlar.
Teşekkür ederim.
Ne olacak emekliye bu görüşmeden?
Terörle mücadelemizde herhangi bir değişiklik olmayacak. Aynı şekilde artan şiddetle devam edeceğiz.
Efendim son görüşmenin bir etkisi olacak.
Mutlaka olacak.
Nasıl bir şey bekliyorsunuz?
İşbirliğimizi geliştireceğiz. Onun da olumlu sonuçlar olacak. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.